Helal Bülent Hoca. Taşakların hazırı.
Aslanla Bülent Hoca askerim ben. Bülent Hoca Genelkurmay'ın yanındaydı lan. 30 Ağustos'ta niye ne geziyor?
Oğlum davet edilmiş gidiyor Allah Allah.
Allah Allah. Hadi lan Mehmet offside'tasın lan.
Hadi lan hadi Mehmet.
Offside lan. Gola bak abi, gola bak.
Mehmet.
La offside Mehmet lan.
Oğuz yok.
Lan bırak mal. Aferin aferin harikaydı la gerçekten, geçmedi ama.
Bas la bas Balili bas.
Hadi ya. Gol geliyor abi, gol geliyor. Gol geliyor la. Hayrettin arkaya, Hayrettin. Offside. Aferin.
Helal.
Vay yavrum maratona bak, bul dolu lan. Maraton hiç susuyor. Aferin lan. Eskiden susuyordu.
Ömer sen de gel. Sen de git Ömer, sen de git.
<laughs>
Aferin Ömer.
Al al Ömer, kaleyi boş bırak.
2011'e geldim, 36 yaşına kadar.
Üçlük.
Ben oynayayım dedim ben.
Aha iyi dört ola, iyi dört ola. Ver kaleciye oğlum la. Faul hoca, faul hoca. Çeker onu, çeker onu. Hadi lan. Hadi lan. Oyna oyna. Bravo la. La bu Mehmet harbi oynuyor la.
Oğlum adam kendine
Ver la Balili la, Balili la, Balili la, la Balili la. Oyna devam oyna.
La hadi la hadi la.
Lan mal ne zaman kaldırıyorsun ortayı?
Ya siktir git hoca ya. Lan Balili atsana lan.
Üçüncü sınıf şey ikinci sınıf emniyet.